Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bugün gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar ve bir tane de FIFA Face çekmiştim ama onları izleyemeyeceğiz çünkü şey olmamış. Mikrofon OBS Studio'dan çektiğim için kamerayı da ekledim ama orada çalışmıyor. Webcam'i ayrı, OBS'yi ayrı çalıştırdım şimdi. Ve izleyelim. Vlog gelecek bu arada. Vlog isteyenleriniz çok var arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge'a başlayacağız. Hadi başlayalım.
Peace up.
Bana bak Muharrem.
Bana vlog. Bana bak Muharrem.
Sana baktım Recep.
Sana baktım Recep.
Söyle. Bana bak Muharrem. Sana baktım Recep.
Sana baktım Recep.
Söyle. Muharrem, Recep, Muharrem, Recep. Bana bak Muharrem. Sana baktım Recep.
Sana baktım Recep.
Muharrem, Recep, Muharrem, Recep.
Recep.
Söyle.
Recep.
Tabii şarkıcı olabilir.
Hip hop şarkıcısı.
Evet.
Hip hop ne? Rap mi?
Yeah, nigga.
Bunu nasıl yapıyorlar ya arabayı arkadaşlar?
Still Snoop Dogg and D.R.E.
Amca.
Aradığınız ilk özellik nedir?
Vallahi hayat. Hayat gelir. Hayat olmazsa insanlar ölmüştür.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Hayat olmazsa insanlar ölmüştür. Hayat gelir. Hayat olmazsa insanlar ölmüştür. Hayat gelir. Hayat olmazsa insanlar ölmüştür.
Kekolar ve dansları. Ben niye dans ediyorum? Muhteşem dans ediyorlar. Biri daha katıldı. Bir dakika sesi açayım.
Bravo. Ben seni arkadaşlar görüyorum.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan
Psikolojim bozuldu arabadan yine.
Kaza yaparım, sizin canınıza mal olur.
Muhteşem otobüs.
Benim başka arabayla.
En hassas noktanız neresi?
Duygularım.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kar sende olsa taşıyamazsın.
Çukur. Ha bu da ikide bir bu müziği dinliyordu zaten. <laughs> Arkadaşlar buna gülmeye çalışıyorum. Çocuk kalkıyor oynuyor. Oha.
Oğlum ne yaptın?
<laughs> Oruç. Osmanlı tokadı. Osmanlı tokadı.
Ona özün gel. Ersin gel buraya, gözüme gel. Ersin gel.
Gülü kime vereceksin? Gülü kime vereceksin?
Gülü elbet bir güle vereyim.
Karga ses çıkarıyor adam bildiğin. Konuşuyorlar beraber.
Ladies and gentlemen.
İbrahim Tatlıses. Bu nasıl şey ya? Buna
Nasıl aldın eline? Nasıl şöyle koydun boğazına? Öyle gitti ağzına. Nasıl koydun ağzına? Böyle gider boğazına. Nasıl koydun ağzına? Böyle gider boğazına. Hoppa diye. Gulu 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 gulu.
Amca canımızı çekti.
<laughs> Yiyen de ölü, yemeyen de ölü. Hoppa diye.
Amca yeter ya. Hoppa.
Nasıl şöyle koydun boğazına? Öyle gitti ağzına.
Oh. Gulu gulu.
Öyle gitti ağzına.
Ha. DJ İstanbul. Bu şarkıda vardılar. Böyle bir şans olmaz. Şanssızlar. Bak doğdun kendi kafasını vuruyor. Amca dansa başladı. Amca muhteşem dans ediyor. Halay başımız vuruyor geride kalanı. Düşünsenize düğününüzde amca geliyor sokağa. Tarikat yapıyor bunlar bana. Teyze muhteşem dans ediyor.
Alors, qui dit études, dit travail, qui dit taf, te dit les thunes, qui dit argent, dit dépenses, qui dit crédit, dit créance, qui dit dette, te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour, dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche, te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise, te dit monde, dit famine.
40 yıllık DJ. Teyzemizi alkışlıyoruz.
84 yaşındayız, daha çocukluğumuz aklımıza gelmesin mi? Gelmez, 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 gelmez.
Tabii
Gelmez.
Teyze de kayıyor.
Gelmez. Gelmez.
Biliyorum ben bunu. Dans ediyorlar motor sesinde. Haberlere de çıktı bu.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Şuradaki gibi bir de şuradaki gibi abone olursanız şuradaki like yani. Hayır, buradaki like. Şurada. Nasıl göstereceğim? Şuradaki like. Ve şurada bir yerde çıkan videoları da izleyin. Like atın. Ve görüşmek üzere ve outro'ya geçelim.